Vatandaşlar yaratmaktır. Eğitimin amacı bu. Birinci madde. Diyanetinkini açıyorsunuz, ilk madde laiklik ilkeleri çerçevesinde görevini yapar. Diyanetin de kuruluş amacı ve yürütmüş. Şimdi anayasa işte bu kadar önemli. Yani anayasa o kadar önemli ki sivil, demokratik ve milletin değerleriyle barışık bir anayasa. Ve sizin çocuğunuzu da sizin inisiyatifinize bırakmıyor. İlla bana vereceksiniz. Şimdi bırakacağım ama iki örnek vereceğim. Gazeteci olduğum için son dönemde yaptığım iki haber örnek vereceğim. Haberlerden birisi şu. Yine anayasayla ilgili çünkü. Daha 2-3 ay olmadı. Trabzon'dan bir vatandaş Urfa'ya otobüsle gidecek. Başına Osmanlı'nın, hatta Mustafa Kemal Paşa'nın da taktığı, bir dönem taktığı fes takmış. Ve otobüste bir seküler laikçi teyzemiz alerji duymuş. Buna kızmış, tartışmışlar. Jandarma çağırıyor. Devrim kanunlarına muhalefetten jandarma da ifade verdi, savunma yapmak zorunda. Haberini yaptı. Yeni. İkinci örneği de vereyim. Geçtiğimiz Kasım ayında pazara denk gelmişti Kasım, 10 Kasım. Ankara'da çocuklarını 10 Kasım yağmur yağıyor ya, biz, insanlar çocuğunu sabah namazına kaldıramıyor. Ama pazar günü tatil olmasına rağmen yağmur soğukta çocuğunuzu neden Anıtkabir'e göndermediniz planlanmıştır diye velilerden bile savunma istendi. Bu geçtiğimiz 10 Kasım'da. Bu iki